Merhaba sevgili öğrencilerim. iki bin yirmi beş L G S'de geride kaldı. on ikinci sorumuz bir çıkrık sorusuydu. Hemen sistemi inceleyelim. Burada öğrenci kutuyu yukarı doğru çıkarmak istiyor. Kasnaklara çubuklar takılmış. Birisinde çubuklar bu şekilde takılmış, birisinde de yanlarına takılmış, şekil ikide deniyor. Kutuyu daha az kuvvet uygulayarak sabit süratle yukarı çıkarmak için her iki çıkrıkta da bazı değişiklikler yapılıyormuş. Buna göre öğrenci hangi işlemleri yaptığında her iki çıkrıkta da kutuyu sabit süratle yukarı çıkarmak için uygulayacağı kuvvet azalır diyor. Şimdi hemen okuyalım. Kasnaklara taktığı çubukların yerine daha uzun çubuklar takmak. Yani şimdi bu çubuğu uzatırsam ben, bu çubuğu da uzatırsam ya da şu çubuğu uzatırsam, bu çubuğu da uzatırsam gerçekten benim uygulayacağım kuvvet değişir mi? Kuvvetin azalması için kuvvet kolunu büyütüyordum hatırlarsanız. Yani ben burada kuvvet uygulayarak bunu çevirdiğim zaman ne yapıyorum? Çember oluşturuyorum. Bu çemberin yarıçapı bana kuvvet kolunu verecek. Yani bunun buraya uzaklığını ben bunu uzatarak değiştiremem. İstediğim kadar uzatayım. Şuradaki uzaklığı değiştiremem ben. Bakın, kuvvet koluma büyük R dersem bu büyük R uzaklığını değiştiremem. Kasnakların yerine yarı, yarıçapı daha küçük kasnaklar kullanmak. Şimdi yine bu kasnakları ben küçültürsem kuvvet kolumu küçültmüş oluyorum çocuklar. Kuvvet kolum küçüldükçe benim uygulayacağım kuvvet artar. Kuvvetimin azalmasını istiyorsam kuvvet kolumu büyütmeliyim. Yani kasnakların yarıçapını daha küçük değil, daha büyük olarak kullanmalıyım. Bu da olmaz. Zaten daha küçük kasnak kullanırsan daha az yol alırsın. Daha az yol almak kuvvet kazancının azalması demektir. Çünkü kuvvet kazancını azaltmaya değil, biz arttırmaya çalışıyoruz. Daha küçük kuvvet uygulayarak yolumuzu o zaman bizim büyütmemiz gerekiyor. Yarıçapı daha küçük kasnak kullanmak değil, daha büyük kasnak kullanmak gerekir. Peki üçüncüye geliyorum. Silindirlerin yerine yarıçapı daha küçük silindirler kullanmak diyor. Şimdi içerideki silindirlere baktığım zaman çocuklar, şu silindiri daha da ince bir silindir, daha küçük yarıçaplı bir silindir haline getirirsem daha küçük yol aldıracağım. Daha küçük yol kuvvetten kazanç demekti. Hatırlayın, silindirin yarıçapının küçülmesi kuvvet kazancımı arttırıyordu benim. O nedenle bu doğru bir bilgidir. Cevabım yalnız üç olacaktır.